Vay canına, arabanız harikaymış bayım. Kaç kere geldiniz efendim?
Kaç kere mi? Üç, üç kere sanırsam evlat, evet. Tanrım, bu lanet yere daha kaç kere geleceğimi inan bilmiyorum. Sadece bir kez giderdim, lanet olsun, biraz yeşillik verirdik. İşimizi bitirip doğruca New Jersey'ye giderdik. Şimdi bu lanet yere üç sefer geldim. Daha kaç kez geleceğimi inan bilmiyorum evlat. Tanrı biliyor ya, gerçekten bıktım artık.
Her şey sağlığınız için ama efendim. Birleşik Devletler standartları var çünkü.
Birleşik Devletler koca bir sahtekar, akşama kadar sosis yiyip kahve içen koca bir ahmak topluluğu. Hepsi adi birer hergele. Lanet olsun, bu da kim? Evet. Merhaba tatlım. Üzgünüm ama işim henüz bitmedi, evet. Hala lanet olası cehennemdeyim. Şimdi kapatmam gerekiyor. Seni seviyorum. Evet, karım arıyor. Neyse, nerede kalmıştık? Birleşik Devletler, lanet olsun. Evet, koca bir saçmalık. Kaç insan uyuyor o lanet kurallara? Gerçekten sinirlerim bozuldu. Verdiğimiz dolarlar dönüp kıçımızda patlıyor. Bu lanet olasıca araç muayene görevleriyle başım belada. Aşağılık herifler. Evet, onlara böyle söyledim. Çok sinirlendiler. Küfür içeren bir sıfat kullandım diye sinirleriniz gerilmesin hemen. Bu muayene istasyonuna geldiğim günden beri kendini beğenmiş, Amerikan düşmanı, kurbağa bacağı yiyen salyangoz emen bürokrat kılıklı tipler tarafından sürekli itilip zora sokuldum. O kelimeyi sıfat olarak çok nadir kullanırım ama bu aşağılık heriflerden o kadar çok nefret ediyorum ki sadece birinci değil, ikinci muayeneden de sağlam çıkmama rağmen aracımı alamıyorum. Şimdi bu küfürlü kelimeyi neden kullandığımı anladığınıza göre ne size saygısızlık etmek ne de mesleğinize olan bağlılığınızı gücendirmek için aracımı alıp buradan gidiyorum.